Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bilgi. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu derste neler öğreneceğiz? Gelin birlikte bir bakalım. Sebzeler, renkler ve hece çalışması yapacağız birlikte. Gelin dersimize başlayalım. İnsanlar için en faydalı sebze biber. İnsanlar için en faydalı sebze biber. Buradaki arkadaş ne diyor? Bence patates çok faydalı. Bence patates çok faydalı. Başka biri, bence havuç çok faydalı. Bence havuç çok faydalı. Burada yemek yapan iki kişi var. Yemek yapan iki kişi var. Ne diyor? Sarımsak çok sağlıklı bir sebze. Sarımsak çok sağlıklı bir sebze. Diğeri ne diyor? Evet, bence soğan da çok sağlıklı. Evet, bence soğan da çok sağlıklı. Başka biri daha geldi. O ne diyor? Ben domates ve patlıcanı çok seviyorum. Ben domates ve patlıcanı çok seviyorum. Bugünkü konumuz ne o zaman arkadaşlar? Sebzeler. Buradan sebzelerden hangileri var burada? Gelin bakalım. Biber, yeşil biber, kırmızı biber var. Sarımsak var, sarımsak. Havuç var, havuç. Patates, patates. Soğan, soğan var. Burada domates ve patlıcan var. Domates ve patlıcan var. Bugünkü konumuz sebzeler. Bu sebzeleri ayrıntılı öğrenmeye devam edelim sizle. Görselimizde kimler var? Görselimizde iki kişi var. İsimleri Elif ve Kübra. Elif ve Kübra. Elif ve Kübra nerede arkadaşlar? Nerede? Bilenler var mı? Elif ve Kübra nerede? Evet, mutfakta. Elif ve Kübra mutfakta. Elif ve Kübra mutfakta neler yapıyor? Bakalım. Bugün mutfakta anneme yardım ediyorum. Bugün mutfakta anneme yardım ediyorum. O zaman Elif Kübra'nın annesi. Elif Kübra'nın annesi. Kızımla birlikte salata yapıyoruz. Kızımla birlikte salata yapıyoruz. Elif ve Kübra mutfakta birlikte salata yapıyor.
Anne, salataya hangi sebzeleri koyuyoruz? Anne, salataya hangi sebzeleri koyuyoruz? Kübra'nın elinde hangi sebzeler var? Domates, salatalık. Hangilerini koyuyor? Bakalım annesi ne diyor? 2 tane domates, 2 tane domates, bir tane salatalık, bir tane salatalık, marul ve sarı biber. Marul ve sarı biber. Devam ediyorlar salata yapmaya. Annesi ne diyor? Elif ne diyor Kübra'ya? Önce marulları elimizle bölüyoruz. Önce marulları elimizle bölüyoruz. Elif ve Kübra ne yapıyor? Marulları eliyle bölüyor. Tamam anne dedi. Kübra tamam anne dedi. Devam ediyorlar. Burada ne yapıyorlar? Ben sarı biberi doğruyorum. Ben sarı biberi doğruyorum. Salatalık nerede? Salatalık nerede? Salatalık nerede arkadaşlar? Salatalık Kübra'nın önünde. Salatalık bende anne. Salatalık bende anne. Şimdi ne yapıyorlar arkadaşlar? Bakalım Kübra söylüyor. Salatalık ve biberleri salataya koyuyorum. Salatalık ve biberleri salataya koyuyorum. Annesi ne diyor? Ben de sana yardım edeyim. Kübra salatalık ve biberleri salataya ekliyor, koyuyor. Annesi de ona yardım ediyor. Şimdi domatesleri doğruyoruz. Annesiyle birlikte Kübra ve Elif domatesleri doğruyor. Annesi ne diyor? Eline sağlık kızım, dikkatli ol. Eline sağlık kızım, dikkatli ol. Kübra domatesleri doğruyor bıçakla. Annesi ne diyor? Eline sağlık kızım, dikkatli ol. Elif ve Kübra şimdi ne yapıyor? Salataya yağ koyuyoruz. Elif salataya yağ koyuyor. Kübra, ben de salatayı karıştırıyorum. Elif salataya yağ koyuyor. Kübra salatayı karıştırıyor. Salata hazır. Afiyet olsun. Elif bize ne diyor? Salata hazır. Afiyet olsun. Kübra ne diyor? Anne, salata çok lezzetli. Kübra salatayı beğenmiş. Anne, salata çok lezzetli diyor. Elif ve Kübra salata yaptılar arkadaşlar. Salatada bazı sebzeleri kullandılar. Başka hangi sebzeler var? Gelin birlikte öğrenelim. Sebzeler: domates, domates, nane, nane, ıspanak, ıspanak, Enginar, enginar, mısır, mısır, kırmızı biber, kırmızı biber. Bir de birlikte tekrar edelim mi arkadaşlar yeni öğrendiğimiz sebzeleri? Domates, domates, nane, nane, ıspanak, ıspanak, enginar, enginar, mısır, mısır, kırmızı biber, kırmızı biber. Devam edelim sebzeleri öğrenmeye. Balkabağı, pırasa, havuç, patates, yeşil soğan, kereviz. Şimdi birlikte tekrar edelim arkadaşlar. Siz de benden sonra söyleyin. Balkabağı, balkabağı, pırasa, pırasa, havuç, havuç, patates, patates, yeşil soğan, yeşil soğan, kereviz, kereviz. Devam ediyoruz arkadaşlar sebzelere. Soğan, soğan, fasulye, fasulye, karnabahar, karnabahar, kabak, kabak, lahana, lahana, salatalık, salatalık. Siz de benden sonra söylüyor musunuz arkadaşlar? Benle birlikte tekrar ediyor musunuz? Gelin birlikte tekrar edelim. Soğan, fasulye, karnabahar, kabak, lahana, salatalık. Sebzeler: mor lahana, dolmalık biber, marul, marul, turp, turp, brokoli, sarımsak. Şimdi birlikte tekrar edelim. Mor lahana, mor lahana, dolmalık biber, dolmalık biber, marul, marul, turp, turp, brokoli, brokoli, sarımsak, sarımsak. Sebzeleri sizle birlikte tekrar ettik arkadaşlar. Bu görselimizde kimler var? Melda ve Seda var. Melda nerede arkadaşlar? Melda nerede? Melda manavda. Melda marketin manav bölümünde. Seda nerede? Seda mutfakta. Seda mutfakta. Melda ve Seda telefonla konuşuyor. Neler konuşuyorlar bakalım? Anne, manavdayım. Hangi sebzeleri istiyorsun? Anne, manavdayım. Hangi sebzeleri istiyorsun? Diye sordu Melda. Seda hangi sebzeleri istiyor?
2 kilogram biber, 2 kilogram biber, yarım kilogram salatalık, yarım kilogram salatalık, 1 adet marul, 1 adet marul, 1 tane lahana. Seda neler istedi Melda'dan? 2 kilogram biber, yarım kilogram salatalık, 1 adet marul, 1 tane lahana istedi. Melda ne diyor? Biber hangi renk olsun? Biber hangi renk olsun diye soruyor. Hangi renk istiyor Seda? Kırmızı biber olsun. Kırmızı biber olsun. Melda ve Seda'nın arasındaki konuşmayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi renkleri sizle birlikte öğreneceğiz. Bu hangi renk? Hangi renk arkadaşlar? Kahverengi. Kahverengi. Bu hangi renk? Bu sarı. Bu sarı. Bu hangi renk? Bu mor. Bu hangi renk? Bu mavi. Bu hangi renk? Bu yeşil. Bu hangi renk? Bu kırmızı. Bu hangi renk arkadaşlar? Bu siyah. Bu hangi renk? Bu beyaz. Şimdi renkleri birlikte tekrar edelim arkadaşlar. Benden sonra söyleyin. Kahverengi, kahverengi, sarı, sarı, mor, mor, mavi, mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, siyah, siyah, beyaz, beyaz. Renkleri sizle birlikte öğrendik ve tekrar ettik arkadaşlar. Devam edelim. İnceleyelim sizle şimdi buradakileri. Renkleri öğrendik, sebzeleri öğrendik. Şimdi hangi sebze hangi renk ona bakalım. Kırmızı sebzeler. Kırmızı sebzeler hangileri? Domates, kırmızı biber. Domates ve kırmızı biber kırmızı sebzeler. Turuncu sebzeler, turuncu sebzeler, havuç ve balkabağı. Turuncu sebzeler, havuç ve balkabağı. Sarı sebzeler, sarı sebzeler neler? Sarı biber ve mısır. Tekrar ediyorum arkadaşlar, iyi dinleyin. Kırmızı sebzeler, domates, kırmızı biber, turuncu sebzeler, havuç, balkabağı, sarı sebzeler, sarı biber, mısır.
Devam ediyoruz incelemeye. Yeşil sebzeler. Yeşil sebzeler hangileri? Fasulye, marul, kabak. Fasulye, marul, kabak, yeşil sebzeler. Mor sebzeler. Mor sebzeler hangileri arkadaşlar? Soğan, mor lahana, patlıcan. Mor sebzeler, soğan, mor lahana, patlıcan. Beyaz sebzeler. Beyaz sebzeler hangileri? Lahana, lahana, karnabahar, karnabahar, sarımsak, sarımsak. Şimdi birlikte tekrar edelim arkadaşlar. Yeşil sebzeler, fasulye, marul, kabak, mor sebzeler, soğan, mor lahana, patlıcan, beyaz sebzeler, lahana, karnabahar, sarımsak. Renkleri ve sebzelerin renklerini öğrendik arkadaşlar. Şimdi burada kim var? Burada Asya var. Asya. Asya nerede? Bir bahçede. Elinde sebzeler var. Asya bize bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor bakalım? Ben Asya. Ben Asya. Ailemle köyde yaşıyoruz. Ailemle köyde yaşıyoruz. Bahçemizde birçok sebze yetişiyor. Bahçemizde birçok sebze yetişiyor. Yaz mevsiminde domates, domates, salatalık, biber, patlıcan ve taze fasulye yetişiyor. Taze fasulye yetişiyor. Yaz mevsiminde bahçelerinde neler yetişiyor? Domates, salatalık, biber, patlıcan ve taze fasulye yetişiyor. Bir kez de beraber okuyalım mı arkadaşlar? Benden sonra siz de söyleyin. Ben Asya, ben Asya. Ailemle köyde yaşıyoruz. Ailemle köyde yaşıyoruz. Bahçemizde birçok sebze yetişiyor. Bahçemizde birçok sebze yetişiyor. Yaz mevsiminde domates, domates, salatalık, salatalık, biber, biber, patlıcan, patlıcan ve taze fasulye. Taze fasulye yetişiyor. Taze fasulye yetişiyor.
Asya devam ediyor. Asya bize neler söylüyor bakalım. Kış mevsiminde havuç, ıspanak, lahana, pırasa ve karnabahar yetişiyor. Karnabahar yetişiyor. Kış mevsiminde havuç, ıspanak, lahana, pırasa ve karnabahar yetişiyor. Sebzeleri mevsiminde yiyoruz. Sebzeleri mevsiminde yiyoruz. Kış mevsiminde Asyaların bahçesinde neler yetişiyor arkadaşlar? Havuç, ıspanak, lahana, pırasa ve karnabahar yetişiyor. Metni bir kez beraber okuyalım mı arkadaşlar? Benden sonra tekrar edin. Kış mevsiminde havuç, ıspanak, lahana, pırasa ve karnabahar yetişiyor. Karnabahar yetişiyor. Sebzeleri mevsiminde yiyoruz. Sebzeleri mevsiminde yiyoruz. Asya bize bahçesinde yetişen ürünleri hangi mevsimde hangisi yetişiyor anlattı. Şimdi bize soru soruyor Asya. Cevapla. Hangi sebze kış mevsiminde yetişir? Hangi sebze kış mevsiminde yetişir? Domates, biber, salatalık, havuç. Hangi sebze kış mevsiminde yetişir arkadaşlar? Evet. Havuç. Havuç kış mevsiminde yetişir. Kış mevsiminde havuç, ıspanak, lahana, pırasa, karnabahar demişti. Hangi sebze yaz mevsiminde yetişir? Bunu da siz çözün arkadaşlar. Ben okurken bulun. Yaz mevsiminde domates, salatalık, biber, patlıcan, taze fasulye yetişiyor. Hangi sebze yaz mevsiminde yetişiyor arkadaşlar o zaman? Evet, patlıcan. Doğru, patlıcan. Devam edelim. Şimdi sizle birlikte işaretle etkinliğimizi yapalım arkadaşlar. Yaz sebzelerini işaretle. Yaz sebzelerini birlikte işaretleyelim. Fasulye, yaz sebzesi. Domates, yaz sebzesi. Biber, yaz sebzesi. Patlıcan, yaz sebzesi. Salatalık, yaz sebzesi. Yaz sebzeleri neler arkadaşlar? Fasulye, domates, biber, patlıcan, salatalık.
Kış sebzelerini işaretle. Kış sebzeleri hangileri arkadaşlar bakalım. Havuç, havuç, karnabahar, pırasa, lahana ve ıspanak. Kış sebzeleri hangileri arkadaşlar? Havuç, karnabahar, pırasa, lahana ve ıspanak. Eşleştirelim arkadaşlar. Buradaki renk isimleriyle buradaki balonları eşleştirelim birlikte. Yeşil, yeşil, kahverengi, kahverengi, mavi, sarı, beyaz, siyah, mor. Balonlar ve renkleri eşleştirdik. Beyaz balon, siyah balon, mor balon, mavi balon, sarı balon, yeşil balon ve kahverengi balon arkadaşlar. Şimdi birlikte işaretli etkinliğimizi yapalım. Maydanoz sarı, kırmızı, yeşil renkli. Maydanoz hangi renkli sebze arkadaşlar? Yeşil renkli. Yeşil renkli. Soğan. Soğanın rengi ne arkadaşlar? Soğan. Sarı, kırmızı, yeşil, mor. Hangisi? Evet. Soğan mor renkli. Mor renkli. Lahana. Sarı, beyaz, yeşil, mor. Evet. Beyaz. Lahananın rengi beyaz arkadaşlar. Domatesin rengi. Domatesin rengi ne arkadaşlar? Kırmızı. Domates kırmızı renklidir. Domates kırmızı renklidir. Havuç. Havuç turuncu. Havuç turuncu renkli. İşaretle bölümünü bitirdik arkadaşlar. Şimdi dersimizin diğer bölümüne geldik. Okuma yazma bölümü. Burada sizle birlikte hece çalışması yapacağız. Gelin birlikte yapalım. Burada sebzeler var. Sebzelerin eksik harfleri var. Gelin birlikte tamamlayalım. Hangi harfler eksik? May, da, nos. A, A ve O harfleri eksik. Burada hangi harfler eksik? Marul, evet. A ve U eksik. Marul. Burada kırmızı biber, kırmızı biber. Eksik harflerimiz I, I, I. 3 tane I. Biber. I ve E harflerimiz eksik. Burada havuç, havuç, havuç. Bu sebzemiz yeşil biber, yeşil biber. Eksik harflerimiz E, I, I ve E. Yeşil biber.
Sarı biber, sarı biber. A, I, İ ve E harflerimiz eksik. Devam edelim arkadaşlar. Havuç, havuç. Tavşan havuç yiyor. Tavşan havuç yiyor. Kabak, kabak. Annem kabak yıkıyor. Tavşan havuç yiyor. Annem kabak yıkıyor. Marul, marul. Merve marul doğruyor. Merve marul doğruyor. Soğan. Baba soğan soy. Baba soğan soy. Domates, domates. 2 kilo domates al. 2 kilo domates al. Patlıcan, patlıcan. Sen patlıcan kes. Sen patlıcan kes. Burayı birlikte okuyalım arkadaşlar. Bu metni birlikte okuyalım. Sepette hangi sebzeler var? Sepette hangi sebzeler var? Evet. Sepette lahana, havuç, mısır, kabak, biber, turp, patlıcan, soğan, patates ve domates var. Birlikte okuyalım mı arkadaşlar son kez? Sepette hangi sebzeler var? Sepette lahana, havuç, mısır, kabak, biber, turp, patlıcan, soğan, patates ve domates var arkadaşlar. Dersimiz sona ermiştir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.